Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yorumlarıma baktım. TikTok'taki yorumlarıma. Bir de arkadaşlarım. Abla kalpli yap dedi. Abla gelinlikli yap dedi. Sarı falan yapın dedim. Ben yapmaz mıyım? Tabii ki de yaptım. Ve arkadaşlar yakında yorumlarım da açılacak. Sizi oraya bekliyorum. Haberiniz olsun. Hiç video atmıyorum çünkü canım çok sıkkın diye hiç video atmamıştım. Ama bugün çok rahattım diye atabildim sonunda. Ama eskiden hiç de rahat bile değildim ya. Ama bugün tabii ki de yapmaz mıyım? Sizin için her şeyleri bir yaparım ki. Arkadaşlar ne yapmamı isterseniz yakında yorumlarım açılacak. Zaten daha demin dediğim gibi açıldığında siz yazabilirsiniz yani. Arkadaş olalım mı olmayalım mı diye yorumlar falan atabilirsiniz. Yani benim hiç arkadaşım yok. Ama olmaz mı? Bir sınıf arkadaşım var. Beni ekti ya, beni ekti. Ama olsun. Ben sizin için videolar atacağım. Ve arkadaşlar TikTok'tan beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve takip etmeyi unutmayın. Hadi geçtiğinde ben sizi çağıracağım. Ne güzel yaptım değil mi? Şu anda sesi kısıyoruz. Kalpli yap dedi diye onu kalpli yaptım. Bakın arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz gibi hepsini yap dedi. Yeşil mavi yap dedi. Ben de hepsini yapmazdım. Yaptım tabii. Şimdi arkadaşlar bir de TikTok'tan bir arkadaşım demiş ki abla her şeyi pembe yap. Ben yapmaz mıyım? Tabii ki de yapacağım. Bir de böyle bir tokalı istemiş. Ay burada pembe yok. Hayır. Tam da video çektim. Al buldum. Bir de arkadaşlar şundan istemiş diye yapmaz mıyız? Tabii ki de onu da yaparız. Kaş istememişti.
Aa, bir şey diyeceğim. Benim pembe gözüm yok. Ay, ya geç kaldık. Ya niye ama ya? Arkadaşlar bunu pembe olarak sayabilir miyim? Ya da şuna. Ha tamam, varmış. Ben görmemişim. Bir de arkadaşımız pembe istediği için bu var. Ama bu öpücüklü diye onu koymayacağım. Çünkü ayıp bir şey. Ayıp. Ayıp. Bir de bu tokadan istememiş. İstese tamam da istememiş. Ve bunun pembesini istemiş diye bunu pembe yapıyoruz. Bakın pembe şu aşağıda. Ay bu pembe değil. O mor. Heh, bu pembe. Pembe çorabımız olmaz olsun. Ama var. O da var. Yok, bundan gerek yok. Buna gerek yok. Bir de neye gerek vardı? Buna gerek var. Arkadaşlar ne isterseniz ben yorumlarımı açacağım. Yani bana yazıp söyleyebilirsiniz. Ama istemezseniz de yazmayın yani. Zorlamıyorum. Her şey pembe istemiş. Aa, bir de bundan istemişti. Onu çok kötü de unuttum. Ama arkadaşlar ne yaparız biz? Bunların rengini değiştirmez miyiz? Tabii ki de değiştirir. Pembe melek kanadı istemiş. Pembe melek kanadı. Arkadaşlar birinciyi yaptık. Bir de arkadaşımız demiş ki abla sen niye hiç video atmıyorsun? Arkadaşlar niye atmıyorum? Birkaç gündür video canım atmak istemiyor. Çünkü koronavirüs çıktı. Dışarıya kimse çıkmıyor, yapmıyor. Bir de arkadaşlar adınızı yoruma yazmayı unutmayın. Çünkü o gün ipten adınıza göre mor renk falan ne yapacağız. Bir dakika. Heh, arkadaşlar. Ay kalemim nerede? Ne? Anne bir dakika. Bakın buradan giriyorsunuz. Bak şu. Girdik gördüğünüz gibi. Ve arkadaşımız pembe istediği için. Ama pembe hiçbir şeyim yok onun dışında. Pembeyi gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben göremedim. İşte.
Arkadaşlar bunu da böyle yaptık. İsterseniz bana söyleyin, ben size yaparım. Bay bay. Birazdan videoyu yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Arkasından bir video daha geliyor. Haberiniz daha olsun.